Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> Fransa'da yok ya, öyle bir şekilde girmeyeceğiz. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Aklıma gelen bir konuyu sizinle paylaşacağım. Nerede paylaşacağım? Arkama ayıp olmasın şimdi, nazar boncuğu olsun ama arkama da Paris aldım. Filler. Filleri konuşacağız. Nedir filler? Filler dediğimiz şey aslında bir metaforum var. Şöyle bir metaforum var benim. Gün içinde yaptığımız işleri iki kategoriye ayırıyoruz. Bazı işlere biz fil işleri diyoruz, filler diyoruz. Bazılarına da kurbağalar diyoruz. Kurbağa dediğimiz şeyler günlük yapılması gereken rutin işler. Yani kırtasiye işler. Yapman gerekir. Yapmazsan başına iş açılır. Ama yaptığın için de bravo, on numarasın, süpersin olmaz. Yani çok gelir getirecek aktiviteler değil bunlar. Buna biz kurbağa işleri diyoruz. Kurbağalar. Bir de ne var? Filler var. Fil dediğimiz şey, fil aktiviteleri dediğimiz şey katma değeri yüksek geri dönüş sağlayan işlere deniyor. Yani sen o işte vakit geçirirsin, o işte uğraşırsın. Sana yüksek geri dönüş olur. Sana gelir getirebilecek aktiviteler. Bu kendini geliştirmek olabilir, yeni bir diller öğrenmek olabilir. Bir konu hakkında çalışıyorsundur. Onunla ilgili mesela kendini daha da geliştirmek istiyorsundur. Bir iki sayfa bir yeni bir makale vardır, güncel bir durum vardır, onu okuyorsundur. Bunun sonradan sana katma değeri yüksek bir geri dönüş olur. Buna da fil aktivitesi diyoruz. Şimdi teoride bunlar böyle. Normal hayatta fillerle kurbağalar karşı karşıya geldiğinde kurbağaların kazanma şansı yok. Fil kurbağayı görmez bile, üzerinden basar geçer. Ama bizim metaforumuzda, bu metaforda şöyle bir şey var. Sen hangisini besliyorsan, hangisini daha çok yemliyorsan, hangisiyle daha çok vakit geçiriyorsan diğerini zayıflatmaya başlıyorsun. Bize okul hayatı, iş hayatı genelde hep neyi öğretiyor, neyi neye odaklanmamız gerektiğini söylüyor. Kurbağaları besle diyor. Önce kurbağaları diyor. Bir günü planlıyorsun ya, önce kurbağaları bir yerleştir. Vakit kalırsa diyor filleri beslersin diyor yani. Zamanın kalırsa diyor fillere de zaman ayırırsın. Ama siz önce kurbağaları planlarsanız, önce kurbağalar gelirse genelde fillere vakit kalmaz. Çünkü fillerin şöyle bir özelliği vardır. Fil dediğimde fil aktivitesi gelsin hep aklınıza. Şöyle bir özelliği vardır. Yani yapmak mecburiyetinde değilsin. Şu an için yapmasan da olur. Hani yeni bir dili öğrenmek senin için çok acil bir durum olmayabilir. Hani kitap okuma, kendini geliştirmek, bu videoyu izlemek mesela tipik bir fil aktivitesidir. İzlemesen ölmezsin. Ha benim hemen bunu izlemem lazım, kendimi geliştirmem lazım, damardan hemen bilgiler falan. Böyle şey olmaz. Dolayısıyla seni çok zorlamadığı için sen bu tarafa girmezsin. Bu kafada çok olmazsın. Ama zamanla neye döner? Zamanla kendini böyle koş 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 deli gibi bir şeyin içerisinde bulursun. Sonuçlar, sonuçlara bakarsın.
Deli gibi zaman ayırıyorum, günümün büyük bir kısmında çalışıyorum, haftanın beş günü, altı günü, yedi günü çalışıyorum dersin. Ama sonuçlara baktığında pek de öyle elinde bir sonuç olmaz. İşte bu yüzden bizim hep gün içerisinde kendimize şunu sormamız lazım. Sabah belki ilk iş olarak bugünkü en önemli film hangisi? Hangi filmi yemleyeceğim? Hangi filmi besleyeceğim? Bugün yapmam gereken en önemli fil aktivitem neler? Buna bakman lazım. Eğer maddi olarak kendini geliştirmek istiyorsan, katma değeri yüksek geri dönüşleri istiyorsan odaklanacağın ana konu filler. Şimdi şöyle bir bakıyorum, dolaşıyorum. İnsanlar yani gelir düzeyleri ciddi anlamda yüksek. İki gün önce mi ne sosyal medyada gördüm. Bir tane milletvekili şöyle bir yorum yapıyor işte Fransa'da ne demiş yani yüz elli euroya aldığın şeyi, market alışverişini enflasyon yüzde yedi arttığı için artık yedi yüz euroya alıyorsun falan gibi bir açıklama yapmış. Neresinden tutarsan elinde kalacak bir açıklama. Bir kere şöyle bir durum söz konusu. Matematik anlamında çok saçma da yani şöyle bir baktığımda yedi yüz yedi yüz elli euroya burada bir markete girip alışveriş yaparsan herhalde büyük bir araba lazım yani. Büyük şöyle bir Doblo falan alman lazım ki arkasını doldurabilesin. Yani bunun ne, bu örneği de arada niye verdim? Böyle bir şey yok yani. Bu doğru bir şey değil. Enflasyon yüzde yedilerde artmış olabilir. yüzde yedi oranında artıyor bak. yüzde yedi oluyor demiyorum. yüzde yedi oranında artıyor ama bu yüz elli euroluk alışverişin bir anda yedi yüz elli euroya yükseldi, yedi yüz euroya yükseldi anlamına gelmiyor. Bunlar, buradaki insanlar yani gelişmiş, daha da gelişmiş, bize göre artık bazı şeylerini, sorunlarını çözmüş ülkeler ve o ülkelerin insanları genelde fillerine yatırım yapmış insanlar yani. Filleriyle vakit geçirmiş, fillerine yatırım yapmış, filleriyle haşır neşir olmuş insanlar. Kurbağaları da yapıyor ama asıl konuları hep filler. Bize böyle zorunlu olmadığımız için bazen çok da önemli değilmiş gibi geliyor ve büyük hataya düşüyoruz. Tavsiyem şu: fillere odaklan, filleri yemle, filleri besle, filleri planla. Zaman kalırsa kalan zamanın için kurbağaları planla, kurbağaları delege etmeye odaklan, delegasyon sanatı. Bunların hepsi aslında bir günün yönetilmesiyle ilgili bir şey. Zamanı yönetebilir misin? Hayır, yönetemezsin. Yönetilebilecek bir şey değil ki. Güneşin doğuşunu, batışını, bunun gücü senin elinde değil ki. Dolayısıyla kontrol edemediğin bir şeyi yönetemezsin. Ama kendine liderlik edebilirsin. Zamanına liderlik edebilirsin. Buradaki konu da aslında bu. Filler ve kurbağalar Paris sokaklarından size çok önemsediğim, çok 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 gerekli bulduğum bir konuda küçük bir anekdot olsun. Fillerimizi daha çok beslemek dileğiyle.
Burayı sizinle paylaşayım dedim. Aslında burası yakın zamanda trajedik bir durumla karşı karşıya kaldı. Notre Dame e, yangın çıktı ve bayağı bir kötü oldu yani. Şimdi onun renovasyon kısmı var. O renovasyona bakalım. Böyle bir ön tarafında çok bir şey yok da arka yan tarafı ciddi anlamda hasar görmüş. Çok önemli bir eser aslında. Biz Notre Dame'ı nereden biliyoruz? İşte Notre Dame'ın kamburu Victor Hugo'dan biliyoruz. Victor Hugo ile ilgili de burada özel bir çalışmamız var. Onu da sizinle ayrıyeten başka bir şey, başka bir videoda paylaşacağım. Benim burada şimdi bu videoyu çekme amacım aslında Fransızların üç tane ana kelime üzerinde bir motto oluşturmaları. Üç tane ana kelimeyi kendilerine bir değer olarak görmeleri. Bu üç kelime ne derseniz liberté, egalite, fraternité aslında. Şimdi egalite benim hemen dikkatimi çekiyor. Egal Almanca'da işte egal yani neyse olsun falan. Hani kahve mi içelim, çay mı içelim dersin mesela. Ya benim için egal der mesela. Yani benim için fark etmez gibi. Egal, egal Fransızca'da eşittir anlamına da geliyor. Egalite de buradan aslında çıkarımı yapmış oluyoruz. Yani bir kelimenin şöyle temeline indiğimizde ne çıkıyor ortaya? Egal, egalite, eşitlik, adalet gibi de bakabiliriz. Liberte çok daha önemlisi, biraz böyle revolüsyonların falan yapılmasının temelinde olan şey özgürlük kavramı yani. Liberte, özgürlük demek. Bir de ne kalıyor? Fraternite kalıyor. Bu da kardeşlik oluyor. Kardeşlik. Bu üçü üzerinden ilerliyorlar. Tabii şimdi biraz böyle hani Fransa'nın sömürge hali <laughs> falan hemen şeyler gelebilir. Böyle diyorlar ama sömürge falan. Hocam her ülkenin tarihinde utanç duyabileceği şeyler olabiliyor. Yani onlar tabii ki bizim konumuz değil. Ben tarihçi değilim. Genel bir bilgilendirme yapma amacıyla buradayız. Böyle büyük binaların genelde giriş kapılarında falan bu üç tane kelimeyi görebilirsiniz. Şöyle kenara çekileyim. Oradan da bakabilirsiniz. Liberté, egalite, fraternite. Üçünü de böyle farklı farklı tarihi mekanlarda yazıyorlar ve güzel yazıyorlar. Naif bir şekilde yazmışlar. Birkaç gün buradayım. Lyon'la Fransa arası bir buçuk saat, bir saat kırk dakika falan sürüyor hızlı trenle. Hemen geliyorsun. Çok da tatlı bir yolu var böyle. Hemen biniyorsun, geliyorsun. Çok yormuyor. Biraz pahalı mı? Aslında çok pahalı değil baktığında ama tabii Türkiye'den hesapladığında pahalı yani. Bir kahve içiyorsun. iki euro mesela ya da iki, iki, iki euro. Yani kafam da karışık. Euro mu desem Almanlar euro diyor, ben öyle alıştım ama burada euro. Şimdi böyle araya karışık gidiyorum. Bazen euro falan diyorum.
Bazen öyle diyorum. Şimdi Türkiye'den hesapladığında pahalı gelebiliyor her şey. Yani böyle bir otuz euroluk bir şey, otuz euroluk bir ne bileyim bir bilet alıyorsun, bir yere gideceksin. Türk parasıyla hesapladığında ciddi anlamda pahalı oluyor. Yani euro yedi sekiz lirayken gerçekten bayağı <laughs> ucuzmuş her şey, onu anlayabiliyorsun. Ya umarım normalleşir. Ben böyle iki bin birde bu yine bir kriz olmuştu ya, bu yazar kasa mevzuları falan. O zaman da yine aynı böyle bir iki kat artmıştı. O biraz zaman alıyor alışman. Bu da şu an öyle görünüyor. Bakalım alışabileceğiz mi veya nasıl olacak? Veya burada kalacak mı, öyle bir durumda söz konusu. Benim de bu ara böyle hafif hafif böyle bir şeyi var üzerimde. Bazı şeyleri eleştiresim var. Bazı şeyler sinir bozucu olabiliyor. Bakıyorsun insanların burada huzurlu olması. Yani mutlular hocam ya. Böyle bazen uyutuyorlar ya. İşte Batılılar durumları iyi ama üzgünler yani, mutsuzlar. Bir böyle hüzün var falan. Hiç de hüzün falan yok yani, gayet mutlular. Böyle bir dingin geldi bana insanlar. Paris'te de aynı. Lyon'la ayrıyeten değinirim ama insanlar böyle bir dingin, mutlu, kendi hallerinde böyle bir yerlere gidiyorlar, geliyorlar, koşuşturuyorlar ama bir huzurları var. Böyle bir yüzlerinde bir umutsuzluğu falan çok görmüyorsun. İnsanlar mutlu gibi yani. İnsanlar takılıyorlar, sanatla ilgileniyorlar, kendilerini geliştiriyorlar, kendi dünyalarına bakıyorlar. Başkalarının hayatlarına burunlarını sokmuyorlar. Bazı değerleri önemsiyorlar işte yani. Bu biz, biz kültürü var. Biraz bizde o gitmiş gibi. Böyle çok şey de yapmak istemem. Hani iki üç günlüğüne Avrupa'ya şuraya buraya geziye gidip görgüsüzce hemen gittiği yerden ülkeyi eleştiren tiplerden olmak istemem ama o üzücü olan şey bizim insanlarımızın o yüzlerindeki umudun biraz azalmış olması, biraz böyle heyecanın, o mücadele ruhunun gitmiş olması can sıkıcı olabiliyor yani. Neden kendi ülkemizde mutlu mesut bir şekilde hep birlikte yaşayamıyoruz sorusunu da sormaya başlıyorsun. Sorsan herkes kendine göre haklı. Herkesin kendini haklı bulduğu yerde herhalde herkes haksızdır. Bana da öyle gelmeye başladı son dönemde. Neyse, yine en iyisi, en güzel çıkış noktası S Ö G yani sürekli öğrenip gelişmek. O diri tutuyor, o heyecanlı tutuyor. Sürekli öğrenip gelişmeye odaklandığında en azından absürtlükleri daha az görmeye başlıyorsun. Kendinle uğraştığın için dışarıya fazla odaklanamayabiliyorsun. Devam edelim. Çok sevdiğim, yani benim Paris'e Eyfel'i gezmeye gelmedim. Notre Dame'ı gezmeye de gelmedik. Aslında biz buradan geçerken hani bir çekelim diye belki onun için paylaştım burada. Aslında bizim Paris'e gelme sebeplerimiz üç dört tane büyük profili incelemekti. Onlarla ilgili videolar çekmek. Sartre, onun e, evinin olduğu yere ve çok gittiği bir kafe var. Oraya doğru gideceğiz. Geçerken de bir uğrayalım dedik. Devam edelim. Bakalım. Belki bunu iki videoya bölerim. Böyle ne kadar sürecek bilmiyorum. Hadi.
Le Chemin de la Liberté. Özgürlüğün yollarında. Benim çok sevdiğim bir yazar. Fransız yazarlar içerisinde ilk üçte yani. Sartre. Şimdi Sartre buraya çok yakın bir yerde oturuyor ve sık sık buraya geliyor vakti zamanında. Café des Fleurs buranın adı. Ondan sonra bura sonrası da çok popüler oluyor tabii ki. Son dönemlerde de bu işte YouTuber'lar, öyle popüler e, gençlik buraya geliyor. Buradan fotolar falan paylaşınca bura tabii ki bayağı bir uçtu gitti yani o anlamda. Bir merci. Fransızcamızda <laughs> tabii ki. O şekilde bir yer. Yani e, ilginç bir yer. Burada oturuyormuş. Burada bir sürü şey yazmış. Bilmiyorum kitaplarını yazdı mı burada ama e, onun için hoş bir yer, orijinal bir yer. Aslında böyle bir, bir tane de yanda bir yer var. Ben orayı aslında daha çok sevdim. Ora bir tık daha az popüler. Orada da Fransız filozoflar geliyormuş, oturuyorlarmış. E, bir şeyler yazıyorlar, konuşuyorlar hararetli falan. Şeyi fark ettim. Önceden mesela böyle insanlar kafelerde falan oturup hararetli bir şekilde fikirlerini tartışıyorlarmış, değil mi? Şimdi mesela artık hiç o yok. Ortada fikir de yok, düşünce yok.
Bir şey yok yani. Bir ruhu kaybolmuş bir hava var. İnsanlar oturuyor, sosyal medyadan ne yaparız falan diyor. Gerçi ben de şimdi bu videoyu YouTube'dan paylaşmış oluyorum ama yani bir fikir kalmamış. İnsanların tartışacağı fikirsel anlamda o zihinsel, hani o çatışma demeyelim de o zihinsel hani bilgi alışverişi şu bu falan, bunlar tamamen gitmiş durumda. İlginç zamanlar yaşıyoruz bir taraftan da. Neyse, canımızı çok sıkmayalım. Vardır bunun da sonunda güzel bir şey dönüşme hali. Buraya geliyormuş hocam. Belki de şöyle yukarıdan yürüyerek geliyordu böyle. Günaydın diyorlardı. Bonjour Monsieur Sartre diyorlardı. Oturuyordu. Un café s'il vous plaît diyordu belki. Onlar da her zamankinden mi diyorlardı. Getiriyorlardı. Oturuyordu. Yazıyordu, çiziyordu burada. Telefon yok. Biri rahatsız etmiyor. Sartre neredesin? WhatsApp'tan yazan falan yok. Odaklanabiliyordu yani. Dedik ya filler falan, kurbağalar. Burada direkt oturup kafesinde, Café de Flore'da fillere odaklanıp inanılmaz eserler çıkardı. Ben eğitimlerimde Sartre'dan çok bahsederim. Bizim bir tane projemiz var aslında. Bir tane farklı bir şey yapacağız. Ben şimdi hep eğitimlerde şeyden bahsediyorum. Böyle biyografi okuyalım, hani o devlerin omzunda yükselelim mevzu var ya. Hani büyük profillerin hayatlarını okuyalım, büyük profillerin hayatlarını inceleyelim ki onların hayatlarından çıkaracağımız dersler var. Yani birilerinin yapıp yanılıp sonra doğrusunu bulduğu yolları tanıyalım ki biz de yapıp yanılıp sonra bir daha doğruyu bulmakla zaman kaybetmeyelim. Başkalarının tecrübelerinden faydalanalım. Mantık buydu. O yüzden de çok atıf yapıyordum hani biyografi okuyalım falan diye. Sonra ben böyle atıf yaptıkça videolarda, eğitimlerde insanlar da şöyle şeyler gönderiyorlar. Ne okuyacağız? Hangi biyografi? Nereden okuyacağız? Biz bulamıyoruz. Çok yok falan gibi. Biz de o zaman dedik ki ayrı bir kanal oluşturalım. Yeni bir kanal yapalım. Bu kanalın adı da Persona olsun. Persona kimlik demek aslında. Kişilik demek, kişi demek, biri demek belki. Hangisini şey yaparsan yani hangisini e, yerine koyarsak fark etmez. Şey geçsin de. O yüzden aslında Paris'te olma amacımız da o persona için büyük profillerden e, onların biyografilerini anlatabileceğimiz ortamları ortamlara gidip o ortamlarda çekmek. Sadece tabii bu Fransa'ya özgü bir şey olmayacak. Yani dünyanın her yerinden büyük profillerin biyografilerini video haline getireceğiz. Kanalın adı da Persona olacak. Şu an o bir kanal yok yani, hemen şey olmasın, onun sonrasında duyuracağım. Sadece burada bulunma amacımızı da sizinle paylaşayım dedim. Güzel bir proje, uzun vadeli bir proje. Öyle iki üç videoyla bitecek bir şey değil. Sadece büyük profiller, en iyilerden öğrenebileceğimiz bir platform olmuş olacak. YouTube üzerinden gideceğiz. Yine sonrasında paylaşırım. Şimdi bir tane kahve söyledim ben. Bir kahve gelecek. Filtre kahveyi, istediğim filtre kahveyi çok Fransa'da, Paris'te özellikle bulamıyorum yani. Kahve dediğinde küçük bir şey geliyor ya çok sert olabiliyor ya da işte Americano oluyor falan ama benim o hani yeni demlenmiş filtre kahve no, ondan bulamadık. Onun yerine başka bir kahve falan içiyoruz. Öyle biraz kalabalık değil. Aslında tabii bu kafe biraz kalabalık ama Paris geneli şu an çok kalabalık değil. Güzel bir zaman aslında gezmek için, dolaşmak için. Çünkü daha hava çok fazla sıcak değil. Çok da öyle soğuk da değil ama güzel zamanlar, iyi zamanlar. Ben böyle çok tıkış tıkış olunca böyle her yerde sıra, her yer böyle karman çorman olunca o zaman bayağı bir daralıyorum. O zaman hemen Kaz Dağları'na kaçasım geliyor. Şu an için böyle buradayız. Bakalım, havada biraz karardı. Biraz burada otururuz. Ondan sonrasını belki sizinle paylaşırım. Durumlar bundan ibaret. Sartre ilginç bir hayatı var. İş İşten Geçti diye bir kitap var. Paylaşmayacaktım da hadi paylaşayım. İş İşten Geçti. İkinci eli var. Çok güzel bir kitap, böyle incecik bir kitap ama inanılmaz güzel bir kurgusu var. Filmi yapıldı mı bilmiyorum ama yapılsa çok hoş olur. Eski bir filmi var galiba. Oyunları falan yapıldı herhalde. Onu da tavsiye ederim. Sartre'e öyle başlayabilirsiniz. Okuması zor. Varoluşçuluğun babası. Yani varoluşçuluk düşüncesini, o, o fikir, o akımın babası olarak biliniyor. Biraz karmaşık biri. Ben Fransızca e, seviyemde Sartre okuyacak seviyeye gelsem yeter dedim. Arkadaşım da bana dedi ki <laughs> Sartre Macron bile anlamaz dedi. Ve o zaman dedim tamam, yani birazcık anlaşılması zor biri olabilir. Durumlar bundan ibaret. Şöyle bir düşünüyorum, bir video yapayım diyorum ek olarak. Şimdi ben çok uzun zaman Almanya'da yaşadım. Ondan sonra da şimdi de Fransa. İkisinin kıyaslamasını yapmayı isterim aslında. Yani hangisinin güçlü tarafı ne, ne avantajlar neler, dezavantaj neler. Mesela bir yere göçmek istiyorsun, yurt dışına Almanya'ya mı gitmelisin, Fransa'ya mı ya da tamamen başka bir yere mi? Bununla ilgili de bir paylaşım yapacağım sonrasında. Bununla ilgili bir kafamda bir video var. Ama bizim videolarımızda hep hani bir şeyler öğrenme, bir şeyler insanların, benim hep amacım o, eğitimde de amacım o, videolarda da amacım o. İnsanların problemlerine çözüm üretmek, insanların hayat kalitesini arttırabilecek bilgiler vermek. Bu ben süperim, on numarayım, ben açtım, siz de, sizi de aydınlatayım gibi bir şey değil tabii. Ama insanların problemlerini benim gördüğüm, araştırdığım yollardan çözümler üretmek. Dolayısıyla bu mantıkla videolar çekmeye devam edeceğiz. Kahvelerimiz gelsin, birazcık artık keyfimizi yapalım. Görüşürüz yine. Evet dostlarım, Paris gezisi demeyelim de Paris dolaşmasının kapanışını buradan yapayım. Nereden biliyor musunuz? Arkamda Danton var. Danton'la Robespierre, bu ikisi retorikte çok iyiler. Fransız ihtilalinin, o özgürlüğünün ateşini yakan kişilerden birisi Danton. Hatta üzerine bir film de var. İzlemenizi tavsiye ederim. Gerard Depardieu oynuyor.
Bu iki kişi Danton ve Robespierre ile ilgili de birer tane retorik videosu hazırlıyoruz biz. Onları sonrasında yine paylaşacağım sizlerle ama kapanışı da buradan yapalım. Biraz yağmur yağınca artık yavaş yavaş kapalı mekanlara çekilmemiz gerekiyor. Şöyle bir bakın, ben Danton'u hep böyle daha zayıf hayal etmiştim. Biraz tombiş bir abimiz çıktı ama olsun, ne yapalım böyle.